Hünkârım.
Söyle.
Emrettiğiniz üzere daha evvel İbrahim Paşa'ya tahsis ettiğiniz saray arandı.
Netice?
Maalesef hünkârım, altınları bulamadık. Emrederseniz İbrahim Paşa'nın diğer mülklerinde de aramaya devam edeceğiz.
Merak ediyorum. Onu idam ederken neden kaidelere uymadınız? Uykusunda, haberi bile yokken öldürmek midir adalet? İftar için çağır. Sonra sinsice canına kıymak mıdır adalet?
Devam edin paşa. Her neredeyse bulup çıkarın.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, merhum İbrahim Paşa'nın malları tasnif edilmiş. Fakat yer sıkıntısı var. Bazı parçaların satılması icap edebilir, emriniz olursa.
Alınmaya değer en kıymetli eşyalar hariç tamamı satılsın. Kazasker Efendi.
Emri ferman yüce hünkârımızındır.
Kayıp altın ve mücevherattan bir malumat var mı Rüstem Paşa?
Aramalar devam ediyor hünkârım. Seferden sonra bu paranın mutlak suretle hazineye girmesi lazım. Bu bizi bir hayli rahatlatacaktır zira.
Her neredeyse bulun. Lütfi Paşa. Kapudan Paşa ne vaziyette?
Hünkârım, müsaadenizle.
Hızır Hayrettin Paşa'nın Kiklat ve Sporat adalarının çoğunu fethettiği müjdesini aldık hünkârım.
Âlâ. Bahri Sefit'teki bütün adaların elimizde olması icap eder, seferlerine devam etsin. Ayaz Paşa, icap eden takviye yapılsın Kapudan Paşa'ya.
Emredersiniz hünkârım. Lakin o küçük adaları elimizde tutmak güç.
Adaların tamamı fethedildikten sonra tek bir sancak altında toplanacak paşa. Başına da bize bağlı bir sancak beyi yahut itaat edip tabi olursa Nakşa Dükası Giovanni'yi tayin edeceğiz. Bu Nakşa Dükası haraç teslimatçısı olarak devlet-i aliyeye hizmet versin.
Bu muazzam fikrinizin önünde hürmetle eğiliyorum hünkârım. Bu demektir ki bu bahar Akdeniz ısınacak inşallah.
Korfu adasında bize mukavemet gösteren küffarı adalar deryasından sileceğiz Allah'ın izniyle. Başka bir şey yoksa çekilebilirsiniz.
Hünkârım, müsaadenizle bir husus daha var arz etmek isterim.
Söyle.
Bazı kıymetli Osmanlı valileri tek tek vazifelerinden el çektirildiler hünkârım. Bu ciddi bir huzursuzluğa sebep olabilir.
Ayaz Paşa.
Hünkârım, bahsedilen beyler İbrahim Paşa'nın vefatından sonra buyruk dinlemez oldular. Hatta kendi başlarına hareket etmeye çalışanlar bile oldu. Bu sebeple azledilmelerini münasip buldum.
Benim neden bundan haberim yok?
Bugün her biri hakkında ayrı ayrı telhisler arz edecektim.